Evet, benim yetiştirmiş olduğum öğrencilerim arkadaşlar. E, arazi dört nal yapmıştık. O zamanlar daha altı yaşındaydı. E, Menef. Ve tabii ki abisi Muhammed. Ponilerimizin kırk bir kere maşallahı var. Gerçekten çok iyi huylular. Eller biraz daha aşağıda. Koşmak istiyor Muhammed. İzin ver koşsun. İzin ver. İste alttan dört nal. Evet. Daha dik durarak.
Yavaşlat biraz.